Selam arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Tabii ki farklı ve güzel bir ayrıntı içeren bir fonksiyon sorusu hazırladım sizler için. Hemen bu sorunun nasıl yapılacağını bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir fonksiyonumuzu yazalım. Fx kare eksi 3x artı 1 eşittir x küp artı 1 bölü x küp. Şimdi ben sizden ne istedim arkadaşlar? Bu fonksiyonun x kare eksi 3x artı 1'i nereye götürdüğünü değil, sıfırı nereye götürdüğünü, yani sıfırın görüntüsünü sordum sizlere. Bu durumda ne yapacağız? Acaba bu ifadede bunu sağlayabilmek için, yani içerinin sıfır olmasını sağlayabilmek için ne yapmalıyım diye bakacağız. Ben bunun sıfır olmasını bu şekilde yazdığım zaman hemen arkadaşlar aklımıza ne geliyor? Göbek vakası. Yani çarpanları ayırma kısmında sizlere fazlasıyla bahsettiğim kısım. Yani bu ifade bu şekilde ise göbekteki kardeşimizi ne yapıyoruz hemen? Karşıya geçiriyoruz. Ve tüm terimleri x'e bölüyoruz. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Demek ki içerideki ifadenin sıfır olmasını istiyorsam x artı 1 bölü x yerine ne koymam gerekiyormuş? 3 koymam gerekiyormuş. Peki ben x artı 1 bölü x yerine 3 koyacaksam arkadaşlar x küp artı 1 bölü x küp ne olur? Bu durumda burası ne olur? Şimdi ben bunu araştırmaya başlayacağım. Diyeceğim ki x küp artı 1 bölü x küp, küp açılımından dolayı arkadaşlar x artı 1 bölü x çarpı x artı 1 bölü x'in karesi eksi 3 tane birinci çarpı nedir arkadaşlar? İkincidir. Bu nedir arkadaşlar? Benim sizlere bahsettiğim iki açılımdan biridir. Bir tanesi x küp artı y küpün açılımlarından problem kanat olan şu ifadeydi. X kare eksi xy artı y kareydi. Bu tür eşitliklerde de kullanmanızı istediğim neydi arkadaşlar? X artı y çarpı x artı y'nin karesi eksi 3 tane xy olan. Şimdi biz işte şu aşağıdaki kardeşimizi kullanıyoruz. Bu eşitliği de yazdığım zaman arkadaşlar sizler x artı 1 bölü x'in ne olduğunu biliyorsunuz. Nedir? 3. İçerideki kısım ise 3'ün karesi eksi x'ler sadeleştiği zaman 3 daha. Yani burası ne yaptı? 6. 3 kere 6 aradığım cevap kaç oldu arkadaşlar? 18. Demek ki benim fonksiyonumda sıfırın görüntüsü neymiş arkadaşlar? 18 ve cevabımız da Denizli'ymiş. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Piyasadaki sorular değil, farklı sorular için, ayrıntılar için arkadaşlar kanalda kalın. Abone değilseniz abone olun. Bildirimlerinizi açık tutun. Her an gelecek tüm soruların ayrıntılarından faydalanın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.